Elbette ki sevinilecek bir gelişme, sevinmemiz gereken bir gelişme. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti'ne, e, vatanımıza, milletimize, devletimize hayırlı uğurlu olsun. E, malumunuz Türkiye enerji dışa bağımlılık olarak bugüne kadar çok ciddi zorluklar yaşamış, mali problemler yaşamış bir ülke. E, ve cari açığın en temel unsurlarından, en temel sebeplerinden biri de aslında enerjideki ithalat sebeplerimiz, dışa bağlılıklarımız. Bu noktada e, ciddi bir rezerve ulaşmış olduk. E, tabii bunlar tahmini rezervler. Reel anlamda ne kadara dönüşüleceği zaman gösterecek, bekleyeceğiz. E, ama sevineceğimiz bir gelişme. Tabii burada e, bir inanç noktasında bazı insanlar şüpheye düşebiliyor. Çünkü e, çok ilginç bir durum var. Şimdi hangisine inanalım gibi bir şeyle karşı karşıyayız. Çok kısa bir göz gezdirme yaptım. Bir tarihi bakış açısıyla. E, şu tip sonuçlara ulaştım. Biraz da haber ve haberlerden bahsetmek istiyorum. E, dokuz Eylül iki bin dört yılında Türkiye'de yer alan bir haber. Akçakoca'da doğalgaz bulundu. yirmi altı Kasım iki bin altı Akçakoca'da doğalgazdan sonra petrol umudu. E, yirmi Mayıs iki bin yedi Karadeniz doğalgazı devreye girdi. yirmi altı Ağustos iki bin yedi Karadeniz'de petrol ağa takıldı. on beş Mayıs iki bin dokuz Sakarya'da doğalgaz bulundu. on yedi Haziran iki bin on yeni doğalgaz rezervi bulundu. yirmi beş Ağustos iki bin on iki petrol bulduk ama çıkaramıyoruz. on Mart iki bin on üç Karadeniz petrol ve doğalgazda yeni merkez. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi Akçakoca'da bir doğalgaz keşfi oldu. Ve e, bugün itibariyle e, Karadeniz açıklarında iki yüz, özür dilerim, üç yüz yirmi milyar metreküp doğalgaz bulduğumuz haberiyle bir güne devam etmekteyiz. İşte hangisine inanalım, hangisine itibar edelim? E, biraz da şaştık kaldık gibi bir durum var. İnşallah gerçekliği sorgulanamayacak kadar reel bir haberdir. E, bu vesileyle de bunu kullanımına, devletimizin, milletimizin kullanımına sokulmasını bir an önce beklemekteyiz. İnşallah öyle olur. Tabii burada daha önce bazı söylemler var. Bu söylemlerden de bahsetmek isterim. Ee, yine tarihi birkaç yakın tarihle ilgili okumalarda edindiğimiz bilgilere göre dokuz Haziran iki bin on sekiz tarihinde İstanbul'da düzenlenen bir iftar programında yaptığı konuşmada biz bazıları gibi ne petrol kuyularına ne de gaz rezervlerine sahip değiliz diyerek e, Türkiye'de petrol ve doğalgaz olmadığını Sayın Cumhurbaşkanı söylemiş. Yetiyor mu? Yetmiyor. Dahası var. E, iki bin on sekizde dönemin Başbakanı Sayın Binali Yıldırım bir T V programında Biz petrole bağımlı bir ülkeyiz. Kendi petrolümüz yok. Dolayısıyla ithalatımız artıyor demiş. Sadece iktidar kanadı mı bunu yapmış? Hayır. C H P İstanbul Milletvekili iki bin on yedi yılında şöyle bir cümle sarf etmiş. Çünkü petrolümüz yok, doğalgazımız yetersiz, kendi kaynağımıza olan tarımımıza ve hayvancılığımıza sahip çıkalım diyorum demiş. E tabii ki doğalgazımız, e, özür dilerim, tarımımıza ve hayvancılığımıza sahip çıkalım ama nereden çıktı? Doğalgazımız yok, petrolümüz yok. İşte bugün bulduk, hatta ben anladığım kadarıyla iki bin dörtte de bulmuşuz. Nereden çıkıyor bunların olmadığı? E, dönemin Milli Eğitim Bakanı İsmet Yılmaz petrolümüz yok, doğalgazımız yok, altın ve elmas madenimiz yok. Ne var elmastan daha değerli? Beşeri sermayemiz var demiş. Elbette ki var, yok diyemeyiz. H D P grubu, grubu adına İstanbul Milletvekili Garo Paylan meclisteki bir konuşmasında demokrasimiz ne kadar kaliteli ise ekonomimiz de o kadar kaliteli olur. Çünkü bizim petrolümüz yok demiş. Ki Güneydoğu'daki petrollerden birazdan bahsedeceğim. Ee, yine Başbakan Binali Yıldırım o zaman iki bin on altı yılında petrolümüz yok ama genç nüfusumuz var. Fellik fellik dünyayı dolaşan özel sektörümüz var demiş. C H P grubu adına konuşan Mersin Milletvekili Vahap Seçer, bu ülkenin müteşebbisi, sanayicisi, ticaret erbabı, ihracatçısı, el bebek gül bebek korunmak zorunda. Bizim petrolümüz yok demiş. Velhasıl e, çok önemli iki şey daha söylemek istiyorum. Dönemin Başbakan Yardımcısı Sayın Ali Babacan, bugün siyasette çok önemli yerlere soyunmuş bir kişi olarak bizim petrolümüz yok, doğalgazımız yok, sömürgecilikten bir sermaye birikimimiz yok demiş. T R T'de yayınlanan bir programda böyle bir cümle sarf etmiş. iki bin on üçte Dışişleri Bakanı olan Sayın Ahmet Davutoğlu bizim doğal kaynaklarımız yok, doğal kaynaklarımız yok, doğal gazımız yok, petrolümüz yok demiş. Şimdi bu tip açıklamalar olmuş. Sayın Ahmet Davutoğlu'ndan, Sayın Binali Yıldırım'dan, C H P grubundan, H D P grubundan, M H P grubundan, İktidar Partisi'nden. Velhasıl e, petrolü, doğalgazı biz hep inkar etmişiz. Yeraltı kaynaklarımızı hep inkar etmişiz. Hatta öyle cümleler sarf etmiş ki siyasiler, işte ne yapalım Allah bize nasip etmedi demişiz. Ee, böyle peşin peşin hükümler de koymuşuz. Ama biz bunların hepsini unutalım, rafa kaldıralım. Beyaz bir sayfa açalım, temiz bir sayfa açalım diyoruz. Ama on sekiz Kasım iki bin on dokuz sabahı da biz bir haberle güne uyanıyoruz. Haber şu, Trakya'dan müjdeli haber. Sabah gazetesinde yayınlanıyor. iki yüz seksen altı milyar metreküplük doğalgaz bulundu demişiz. Şimdi iki yüz seksen altı milyar metreküp demek bugün bulunan doğalgaz rezervine neredeyse denk bir rezerv bulmuşuz. Kim bulmuş bunu? Norveçli bir firma bulmuş. Çiftçi seviniyor. Çiftçinin tarlasında bulunmuş. Çiftçi seviniyor, mutlu oluyor. Doğalgaz bulundu. Ülkemize faydamız var. Çiftçiye diyorlar ki şirket yöneticileri, toprağın üstü senin. Toprağın altını devlet bize verdi. Burası artık bizim. Toprağın altı devletindi çünkü diyor. Yani Bugün Sayın Cumhurbaşkanı konuşmasında da hani değindi ya, e, devlet ve millet ortaklığıyla devlet olarak bunları işleteceğiz. Şimdi bugüne kadar bunları devlet olarak zaten işletmedik. Problem burada. E, ayrıca bu bulundu diye haberi çıkan birçok rezervin işlendi mi? Devlet olarak mı işlendi? Yabancılara mı peşkeş çekildi? Yoksa işlenmedi mi? Yoksa haberler doğru muydu? İşte burada ciddi kafa karışıklıkları devreye giriyor. Ee, ama işte dediğim gibi biz e, Trakya'da en reel olarak bir haberden bahsedecek olursak bugün bulunan doğalgaza denk bir doğalgazı bundan e, hemen hemen bir yıl önce zaten bulmuşuz. Daha doğrusu Norveçler bulmuş ve işletmeye başlamış. Gelelim ben bugünkü müjdeli haber üzerinden biraz bahsetmek isterim. E, müjde zaten bize verilmiş. Müjde yeni bir müjde değil. Bu müjde değildir, bu bir itiraftır. Bu Türkiye'nin yeraltı kaynağının olduğunun itirafıdır. Bakın çok ilginç. iki bin on beş yılı e, genel seçimleri öncesinde bir esnaf ziyaretinde merhum Genel Başkanımız Sayın Haydar Baş şöyle bir cümle kuruyor. Milliyet Gazetesi'nden haber alıntılıyorum. Şimdi size müjdeyi veriyorum. Bakın bizim iktidarımızda Türkiye olarak yıllık yüz elli milyar dolar petrol gelirimiz olacak. Tek tek bunları biz tespit ettik. Bu kaynakları yabancı şirketler işliyor. Hani petrol yoktu Türkiye'de. Dikkat edelim. Elimizdeki serveti kaptırmayalım. Biz aç susuz geziyoruz. Bizim servetimizi alanlar bizim üzerimizde ağalık yapıyor. Lütfen buna müsaade etmeyelim demiş Sayın Profesör Doktor Haydar Baş. Peki Türkiye'deki e, yeraltı kaynağı sadece yıllık yüz elli milyar dolar petrolle mi sınırlı? Yine Haydar Baş'ın kaleme aldığı Milli Ekonomi Modeli'nden ben size örnekleri vereyim. Sadece yeraltı rezervlerine arama ruhsatı verilen ruhsat sayısından çok kısa bir bölümden bahsedeceğim. Rio Tinto firmasına otuz tane maden arama ruhsatı vermiş Türkiye Cumhuriyeti. Cominco firmasına yüz doksan tane maden arama ruhsatı vermiş. Yamas iki yüz otuz üç tane, Geomar üç tane, Toprak altmış üç tane, Omya seksen beş tane, Normandi yüz kırk dokuz tane. Bunların kimi Kanadalı, kimi Meksikalı, kimi Alman, kimi Belçikalı vesaire. Bunların tamamını, yeraltı zenginliklerimizin tamamını biz yabancılara zaten vermişiz. Bunlar bizim için yeni gelişmeler değil, yeni haberler değil, bizim var olan zenginliklerimiz. Ki burada Shell firmasında yirmi yıl genel müdürlük yapmış olan Anthony Robinson'ın dediği gibi, bunu da aynen Milli Ekonomi Modeli'nden alıntılıyorum. Bütün Amerikan petrol şirketleri bilir ki yapılan araştırmalar Türkiye'nin bir petrol denizi üzerinde olduğunu gösteriyor. Yetiyor mu? Petrol ve doğalgaz yok. Yetmiyor. Türkiye'de Maden Teknik Arama'nın iki bin on yedi yılında yayınladığı bir raporda ön sözde aynen şu cümle geçiyor.
Altın madeni, madeni bakımından zengin bir ülke olarak tanımlanan Türkiye Cumhuriyeti Devleti diye geçiyor. Türkiye'de altın inanılmaz rezerve sahip. Petrol, mermer, bakır, bor, demir, linyit, uranyum, alüminyum inanılmaz rezervlerimiz var. Ki bunların birçoğunda dünyada birinci sıradayız. Ha burada şu tip e, bazı dedikodular dolaşıyor. İşte Lozan Antlaşması'nda bunların işletilmesi Türkiye'ye yasaklandı. E, Türkiye yasaklandı da Lozan Antlaşması bin dokuz yüz yirmi üçte imzalandı. bin dokuz yüz otuz dörtte Petrol Arama Enstitüsü'nü merhum Atatürk nasıl kurdu? Maden teknik aramayı nasıl kurdu? Onu geçelim, daha üç beş sene önce üç yüz bir insan hangi madende şehit oldu? Bunlar bizim insanımız değil mi? Türk firması değil mi? Bu aramaları, bu çıkarmaları biz yapmadık mı? Yani bu Lozan'la ilgili olan da tamamen safsatadır. Tamamen bir dedikodudur, tamamen bir yalandır. Atatürk'ün üzerinden ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti milletinin zenginliğini elinde almak amacıyla yabancıların, dış güçlerin bir oyunudur, bir yalanıdır. Bunlara da hiç kanmayalım, bunlara da hiç itibar etmeyelim. Ancak bir hakkı da teslim edelim. iki bin iki yılından beri, kurulduğu günden bu yana Bağımsız Türkiye Partisi, merhum Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'la birlikte ve bizler, ben Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş olarak bizler daima Türkiye'nin yeraltı kaynaklarının, yeraltı zenginliklerini, doğal zenginliklerini her defasında, her mecrada dile getirdik. Ki yine Milli Ekonomi Modeli'nde Sayın Haydar Baş üç katrilyon dolarlık bir yeraltı rezervinden bahseder. Bu ne demek biliyor musunuz? Tüm dünyaya kıyamete kadar yetebilecek bir rezervden bahseder. Bakın size şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin sadece, bakın dünyada en çok altın rezervi yirmi bin tonla Güney Afrika Cumhuriyeti'nde. İkinci sırada Türkiye var. altı bin beş yüz ton. Dünyada en çok altın madeni olan e, ülke Türkiye. İkinci sırada Güney Afrika'dan sonra. Biz altınlarımızı şu an çıkarmaya başlasak, son altını çıkardığımızda muhtemelen dünyada artık altın kullanılmayan bir maden haline bile gelebilir. O kadar ki büyük bir zenginlik. Bunları devlet millet ortaklığıyla gerçekten milletin yararına, yabancıların faydasına değil, bazı dış güçlerin, bazı sermayedarların e, ekmeğine yağ sürecek şekilde değil, milletimizin faydasına kullanacak formülleri geliştirmemiz lazım. Önemli bir gelişmedir. E, bu asla üstü örtülemez bir gerçektir. Önemlidir. E, ama dediğim gibi çölde bir kum tanesi kadar bile değildir. Biz bunları devletimiz ve milletimiz yararına kullanıp gençliğimize yatırım yapacağız. Eğitimde yatırımlar yapacağız. E, bilişim teknolojilerinde yatırımlar yapacağız. İşte gerçekten gençlerimizin kendi projelerini, kendi hayallerini, kendi geleceklerini geliştirebildikleri, oluşturabildikleri bir ülke kuracağız.
Bir zihniyeti yeniden inşa edeceğiz. E, o yüzden emin olun e, bu müjdeli haberleri de hakkıyla verebilmek Bağımsız Türkiye Partisi'ne nasip olacaktır diyorum. Çok teşekkür ediyorum.